Günlerden bir gün gökyüzü durgun, rüzgar hafif, güneş yeryüzüne huzurla bakarken Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın huzuruna yaralı bir kuş geldi. Tüyleri dağılmış, kanadı yana düşmüş, gözlerinde hem acı hem de şaşkınlık vardı. Titrek bir sesle konuştu. "Ey adaletin sultanı, kanadım kırıldı, hem de bir dervişin eliyle." Saray halkı şaşkın. Hazreti Süleyman kaşlarını çattı ve hemen dervişi huzura çağırdı. Derviş geldi, başı önde. Sükunetle bekledi. Süleyman Aleyhisselam sordu. "Ey derviş, bu kuş senden şikayetçi. Neden kanadını kırdın?" Derviş mahcup ama kendinden emin konuştu. "Sultanım, avlamak niyetindeydim ama kuş kaçmadı. Yaklaştım, yine hareket etmedi. Teslim olduğunu sandım. Atıldım, tam yakalayacakken kaçmaya çalıştı. İşte o sırada kanadı kırıldı, kastım yoktu." Hazreti Süleyman döndü kuşa. "Bak, bu adam sinsice yaklaşmamış, açıkça yürümüş üstüne. Neden kaçmadın, neden korumadın kendini?" Kuş başını öne eğdi. Sesi bu kez hüzünle karışıktı. "Efendim, onu derviş zannettim, cübbesini gördüm, sakinliğine aldandım, dervişten zarar gelmez sandım, o yüzden kaçmadım. Meğer elbise kalbi gizliyormuş." Bu sözler meclise derin bir sessizlik indirdi. Sadece kuşun kırık kanadından süzülen tüylerin yere düşme sesi duyuluyordu. Hazreti Süleyman doğruldu. Sesi bu kez adaletle doluydu. "Bu kuş haklı. Güvene ihanet var burada. Derviş olsa bile hile yapmış. Öyleyse kısas uygulansın. Dervişin kolunu kırın." Emir yıldırım gibi indi. Fakat o anda kuş kanadını ileri uzattı, tiz ama titreyen bir sesle haykırdı. "Durun, ne olur yapmayın, kolunu kırmayın." Hazreti Süleyman şaşırdı. Gözleri kuşun gözlerine kilitlendi. "Senin hakkın, neden vazgeçiyorsun?" diye sordu. Kuş derin bir nefes aldı. Kelimeleri yavaş ama keskin konuştu. "Efendim, onun kolu iyileşir. Yine derviş kıyafeti giyer, yine masumlara yaklaşır, yine kandırır. Ama siz onun elbisesini çıkarırsanız artık hiç kimse ona derviş demez. Kuşlar da insanlar da tanır onun içini. En iyisi cübbesini alın ki bizim gibi masumlar bir daha görüntüye aldanmasın."
Hazreti Süleyman başını eğdi, düşündü ve ardından dedi ki, Bu kuşun sözleri kol kırmaktan daha keskin bir cezadır. Hakikati örten elbise çıkartılsın, zira kandırmak, kırmaktan daha büyük bir zulümdür. Zalimin silahı bazen kılıç değildir. Kimi zaman bir cübbe, bir sarık, bir bakış. Güven verir gibi görünür ama içinde hile taşır. Kıyafete değil, kalbe bak. Zira her derviş görünüşlü, hakikatin eri değildir. Uzak bir beldede dağların arasında göğsü toprakla, gönlü hakikatle dolu bir dergah vardı. Bu dergahın başında ilmiyle hikmeti harmanlamış bir alim bulunurdu. Her sözü toprağa atılan tohum gibi zamanla yeşerirdi. Dergahın yiyecekleri dergaha ait küçük ama bereketli bir tarladan karşılanırdı. Her hafta bir ya da iki gün alim dervişlerini yanına alır, birlikte tarlaya iner, elleriyle toprağı işlerlerdi. Bu çalışmanın sadece bedeni değil, nefsin de terbiye alanı olduğuna inanırlardı. Yine böyle sıcak bir yaz gününde, güneş gökyüzüne ağırlığını iyice bastırmışken, dervişler çapalıyor, toprak sulanıyor, otlar ayıklanıyordu. Birkaç saat sonra dergahtan getirdikleri sular tükenmişti. Alim testiyle su getirmesi için Yusuf adındaki genç bir dervişi pınara yolladı. Yusuf testiyi eline alıp serin suya doğru yola koyuldu. Ayağının altındaki toprak sıcaktan çatlamış, gökyüzü neredeyse nefes aldırmaz olmuştu. Pınara vardığında testisini doldurdu. Ama tam döneceği sırada suyun biraz ilerisinde taşlı yolun kıyısından kendisine doğru yaklaşan biri dikkatini çekti. Bir kızdı bu. Genç bir kız. Bir kucak dolusu bir şey taşıdığı belliydi. Taşıyordu. Ağır adımlarla yürüyordu. Yusuf testiyi yere koydu, merakla seslendi. Kucağındakiler ne? Kız durdu, başını kaldırdı. Elma. Bu kadar elmayı nereye götürüyorsun? Kız gözlerini hafifçe kaçırarak cevap verdi. Sevdiğime. Yusuf bir adım yaklaştı, sorusu dilinden döküldü. Peki kaç tane elma taşıyorsun? Kız durdu, gülümsedi. İnsan sevdiği için götürdüğü şeyi hiç sayar mı? Hiç hesaplar mı? Ve sonra arkasını döndü, yoluna devam etti.
Yusuf uzun bir süre orada kaldı. Ne elmaların parıltısı, ne kızın gülümsemesi, ne de cevabın ağırlığı zihninden silinmiyordu. Tesbihi alıp tarlaya döndüğünde hocasının yanına yaklaştı. Alim tesbihi alıp Yusuf'un yüzüne baktı. Yusuf bir müddet sustuktan sonra başından geçenleri anlattı. Sözlerini bitirirken sesi titriyordu. Böyle dedi hocam. İnsan sevdiği için götürdüğü şeyi sayar mı? Dedi. Gitti. Alim bir süre sessiz kaldı. Ardından gözlerini kapadı, derin bir nefes aldı. Sonra cebinden yıllardır taşıdığı, parmaklarında binlerce defa döndürdüğü tesbihini çıkardı. Tesbihi iki eliyle tuttu. Gözleri hala kapalıydı ve birden usulca ama kararlılıkla tesbihi çekti ve ipini kopardı. Boncuklar çorak toprağa dağıldı. Dervişler dona kaldı. Alim gözlerini açtı ve Yusuf'a baktı. Evlat, o kız bize öyle bir ders verdi ki ne bir medresede anlatılır ne bir alimden öğrenilir. Sonra başını diğer dervişlere çevirdi. Sevgiyi ölçmeye kalkarsan pazara dönersin. Oysa sevgi ölçülmedikçe aşk olur. Dervişler de birer birer tesbihlerini çıkardı. Her biri sessizce kopardı ipini. Boncuklar yere düştü. Ama sanki toprağa değil, gönüllere yayıldı. Kadim bir ülkede ilmiyle meşhur büyük bir alim yaşardı. Bu alim en çok emek verdiği iki dervişini huzuruna çağırmış. Evlatlarım demiş, artık siz de yola çıkacak kıvama geldiniz. Her biriniz bir köy seçin, orada 2 yıl kalın. Gönlünüzle hizmet edin, gözünüzle görün, kalbinizle anlayın. Sonra dönün, yaşadıklarınızı anlatın bana. Dervişler hocanın ellerini öpmüş, dualarını almış, azıklarını almışlar, bastonlarını ellerine, kalplerini Allah'a teslim ederek yola koyulmuşlar. Günlerce yürümüşler, dağlar aşmışlar, dereler geçmişler, güneşin altında terlemiş, gecenin ayazında titremişler. Sonunda bir köye varmışlar. Bu köyde insanlar onları büyük bir sevinçle karşılamış. Sofralar kurulmuş, en güzel yemekler önlerine serilmiş. Dervişlere öyle hürmet gösterilmiş ki biri arkadaşına dönmüş, ben bu köyde kalacağım demiş. 2 yıl boyunca bu güzel insanlarla birlikte olacağım. Öteki derviş biraz duraksamış. Gönlü razı olmamış o kolaylığa ama arkadaşının kararına saygı duymuş, başını eğmiş, vedalaşmış ve yola yalnız devam etmiş. Yol uzunmuş, günler geçmiş, haftalar. Sonunda uzaklardaki başka bir köye varmış. Ama bu köyde işler bambaşkaymış.
Kimse hoş geldin dememiş. Bazısı selamını almamış. Kapılar yüzüne kapatılmış, gözler ona ters ters bakmış. Derviş üzülmemiş. Tam aksine. İçinde bir ses şöyle demiş: Bu köyde karanlık var ve karanlık bir ışığa muhtaçtır. Orada kalmaya karar vermiş. İlk zamanlar hor görülmüş, yalnız kalmış ama yılmamış. Bir çocuğa tebessüm etmiş, bir yaşlıya selam vermiş, bir hastaya dua etmiş. Sonra yavaş yavaş kalpler çözülmeye başlamış. Derviş sözleriyle değil, haliyle anlatmış hakikati. İslam'ın güzel ahlakını göstermiş. Sabırla, sevgiyle, merhametle örnek olmuş. Günler ayları, aylar yılları kovalamış. 2 yılın sonunda o köy artık bambaşka bir köy olmuş. Derviş artık vakit geldi deyip yola koyulmuş. İlk ayrıldığı köye gitmiş arkadaşını almak için. Ama oraya vardığında ne görsün? Arkadaşı perişan, gözleri yorgun, kalbi kırık. Meğer o ilk başta dervişe büyük değer veren köylüler zamanla bu değerin karşılığını istemeye başlamışlar.
Biz sana ekmeğimizi verdik.
Ya sen bize ne verdin demişler. Biz seni ağırladık, sen de bizim her dediğimizi yap demişler. Minnet yüklemişler sırtına. Derviş hak bildiğinden şaşmamış, eğilmemiş eğriliğe. O zaman da yüz çevirmişler ondan ve sonunda onu o çok övdükleri köyden kendi elleriyle kovmuşlar. İki dost, yorgun ama olgun, kırık ama bilge bir halde tekrar yola koyulmuşlar. Ve nihayet hocalarının huzuruna varmışlar. İlk derviş konuşmuş. Efendim, başta bana çok iyiydiler. Ama zamanla benden İslam'a aykırı işler yapmamı istediler. Reddettim. O zaman da beni dışladılar, kovdular. İkinci derviş başını eğmiş, mütevazi bir sesle anlatmış.
Benim köyümde başta kimse yüzüme bakmadı. Ama sabrettim.
Hal diliyle, sevgiyle davrandım. Sonunda kalpler açıldı, insanlar değişti. Büyük alim ikisini de dikkatle dinlemiş, gözleri dolmuş. Sonra tebessüm etmiş. Ve demiş ki, evlatlarım, hatır için yapılan işin ömrü kısa olur. Gerçek hizmet karşılık beklenmeden yapılandır. Unutmayın, bir gönlü değiştirmek, bir köyü değiştirmekten değerlidir.